Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Bayramın 3. günü. İnşallah bayramınız mutlu huzurlu geçmiştir. Özellikle bir önceki videoda da söyledim. Umarım acıları devam eden depremzedelerin mutlu ve huzurlu geçmiştir diyeyim. Onların acıları bir an önce bitsin istiyoruz. Çünkü bu ara unutuldu. Kimse onlardan bahsetmiyor. Üzülüyorum işin açıkçası. Çünkü hala onların ihtiyaçları devam ediyor. Sıkıntıları devam ediyor. Yaralılar henüz daha iyileşmedi. Bir sürü insan orada sıkıntı içerisinde. Bunu dile getirmek istedim. Yani çok önemli bir kanalımız yok ama en azından kimsenin bahsetmediği yerde biz onlardan bahsedelim istedim. Yani izleyenler en azından akıllarına gelsin istiyorum. Yani dualarımızı eksik etmeyelim. Eğer yardım imkanımız varsa yapalım diyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün özel bir şey değil. Her zamanki yaptığımız işlere devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar 20 tane hesaptan baskın madalyalarını alacağız. 2 tane hesabı yaptım. 18 tane hesap kaldı. Çok yoğun bir şekilde bunları yapmam gerekiyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Her zamanki gibi iskelet büyülü, binicili ve duvar kırıcılı bir ordumuz var. Evet, ilk saldırımızı yapalım. Bize burası kalmış. İnşallah bunları da geçeceğiz. Önce şu iskeletleri bir atalım. Bize en çok zarar verebilecek yerlere doğru bırakıyoruz. Duvar kırıcılarımızı atıyoruz. Sonra arkasından büyücülerimi de şöyle göndereyim. Burada ilk seferde hepsini göndermedik ama dondurmasını bekliyorum tabii ki ilk attıklarımın. Çok fazla değer alacağını düşünmüyorum ilk seferde. Ama ikincisinden sonra bakalım kaç seferde bu köyü bitireceğiz. En üst köy ve gayet de iyi yapmışlar. Yani bir sürü şeyi, duvarları en azından çok iyi benimkine göre. Arkadaşlar bu kadar çok hesap olunca hepsiyle uğraşmak gerçekten zor oluyor. Ama keyifli de oluyor. Ben bunları göstermek istiyorum. Zaten kanalımızda yaptığımız şeyleri gösteriyoruz. İlk seferde çok iyi geçmedi. Bakalım ikincide ne olacak? %24 4 de fena değil. Şöyle bir saldır diyelim bakalım. Ne kaldı? Evet, biraz duvarımız var. Hemen iskelet büyülerini önce uygun olan yerlere şu buraya, bir de belediyeye atalım. Evet, şöyle attık. Kırıcılarımızın hepsini gönderdik. Buraya birer tane Binicilerimizden atıyorum. Okçuyu gönderdim, elimdeki tek okçuyu. Şurayı dondursun diye bir elimde kalan son biniciyi de gönderdim. Orayı aldı. Bakayım belediyeyi dondurabilecek mi binayı, ana binayı. Donduramadı. Canı yetmedi ama biraz azaltmış gibi gözüküyoruz. 2'de bakalım durum nasıl sonuçlanacak. Çabuk bitiyor arkadaşlar. Bu ordunun özelliği bu. Çok çabuk. Oo, belediyeyi de aldık. Harika. Harika. Çabuk bitiyor ve etkili bir ordu. Hemen iki seferde yarısına geldik. Şimdi elimizdekilerle üçüncü için dalıyorum. Arkadaşlar öyle her zaman özel içerik hazırlamak veya bilgi vermek gibi bir şey söz konusu olmuyor. Doğal olarak elimden ne geliyorsa onu anlatmaya çalışıyorum. Yani yaptıklarımı göstermeye çalışıyorum. Şöyle birer tane binici gönderiyorum. Sonra binicileri tekrar teker teker göndermeye devam ediyorum. Dondursun diye. Fena değil. Şunu da bir donduralım. Sanki alacaklar gibi. Evet, 3 oldu galiba. 3 seferde bitireceğiz gibi gözüküyor. Güzel yani, bence 3 oldu. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakarım. Çok güzel. 3 seferde üst köyü bitirmeyi başardık. Evet. Sonraki baskın diyelim bakalım. Bu arada elimizde 18.000 madalya var ve bu madalyalar bir süre sonra artacağı için şöyle bir yere girelim. Hemen biraz bağışlayalım. Mızrak varmış şurada. Şunu bir bitirelim. 21.000. İlk hedef olarak arkadaşlar 10.000 kıstasını aldım. 10.000 ve 10.000'den düşük olanları bitirmeye çalışıyorum. Böylelikle belediyemizin, en üst belediyenin basılması için bizden istenilen rakama ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bir bakayım ne kadar istiyor. Evet, burayı da basmamız için 16 bina yükseltmemizi istiyor. Fazla kalmamış. Hemen bir sonrakine geçelim. Elimdeki bu üçüncü saldırı, üçüncü hesap daha doğrusu. Daha 17 hesap daha var. Şöyle bir saldırı diyelim direkt.
Köye de bakmadan direkt dedik ama fena da değil yani köyde. Hemen iskeletleri 1, 2 ve 3 diye şöyle bırakıyorum. Şuradan kırıcıları atayım. Kırıcılar onlarla biraz uğraşırken şöyle birer tane büyücü ve binicileri fazla bekletmemem gerekiyordu. Biraz geç attım. Kırıcılar atmaya devam ediyorum bu arada. Evet. Binicileri böyle tek tek atıyoruz. Dondurmaya çalışıyoruz. Güzel oluyor. <clears throat> Ramazan ayı boyunca kahve içme şansımız pek olmuyordu. Akşamları içiyorduk. Onun için artık rahat rahat kahve içebiliyoruz. Kahve severlere buradan selam diyorum. Çünkü kahve bir süre sonra alışkanlık yapıyor. Sizde de oluyordur sevenler için tabii. Özel bir kahve yöntemim var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ne yapıyorum? Şu üçü bir arada, dördü bir arada olan şeyleri, ikisi bir arada olan şeyleri kullanmıyorum. Bunun yerine Nescafe'ye direkt şekerini ve sütünü doğal olarak kendim katıyorum. Ve çok güzel oluyor. Tavsiye de ederim. Evet, bakalım %42 aldık. Güzel bir taktik. Yani biraz süt koyuyorsunuz. Biraz şuraya bir tane iskelet. Biraz şeker atıyorsunuz. Keyifli oluyor. Rahat rahat içebiliyorsunuz. Yani ağzınızın tadına layık bir şey oluyor. Evet, bu arada bunları atalım. Binicilerimizi de şöyle atalım. Fazla bekletmeden. Binicileri de attık. Fena gitmiyoruz. Bakalım bu sefer fullleyebilecek miyiz? İki seferde. Gerçekten Çin ordusu gibi arkadaşlar. Bu iskelet büyüleri ortalığı yani yakıp yıkıyor. Hala daha geliyorlar. Evet, sanırım aldılar gibi gözüküyor. İki seferde burayı aldık. Daha önceki videolarda bu yaptığım savaşları gösteriyordum. Bu sefer canlı canlı yapmak istedim. Bu arada arkadaşlar klan oyunları da devam ediyor. Henüz onlar da fullleyemedik. Son savaşı yapıp orayı da bir göstereyim. Burayı iki seferde aldık. Şöyle bir gözcülük yap diyelim.
Evet, güzel. Köy derlemiş toplamış bizim için sağ olsun arkadaş. Hemen saldır diyelim. Şimdi burada iskeleti birini buraya, birini buraya, birini de buraya atalım. Evet, şöyle duvar kırıcıları gönderiyorum. Ortada tuzak varsa çıkarsın diye. Sonra binicilere şöyle ufaktan ufaktan bırakıyorum. Dondurabiliyorsa dondursun rakibin savunmalarını diye. Fena gözükmüyor. Evet, son savaşımızda yaptık. Burası için bir savaş daha diğer hesaba geçeceğim. Hala yukarıda binicilerimiz savunmaları almaya çalışıyor. İyi, iyi yani, fena değil. Belki iki seferde alırız gibime geldi bu köyde. Askerlerimiz full olmamasına rağmen iki seferde alabiliyoruz. Bu bence iyi, güzel bir şey. Bunu defaatle söylüyorum ama hoşuma gidiyor. Çünkü full hesaplardan oynayıp da arkadaşlar full askerlerle herkes savaşamıyor. Dolayısıyla biz de savaşamıyoruz. Önemli olan herkes gibi düşük seviyeli askerlerle savaşabilmekte. Tabi bu arada full olan arkadaşlar da vardır. Onlara söyleyecek sözümüz yok. Onlar tabii ki keyfini çıkarsınlar. Şu top 10'muş. Onu da bir basalım. Arkadaşlar bu hesabı bitirdik. Şöyle klan oyunlarında ne yaptığımızı göstermek istiyorum. Bu arada klan oyunlarında arkadaşlar ödüllere bakıyorum. Arkadaşlarla beraber tek başıma yapmıyorum. Biliyorsunuz klanı açtım artık. Arkadaşlar da geldi sağ olsunlar. 50 bine az kaldı. Burada 4000'i tamamlamaya çalışacağız. İki ödül birden alabilmek için, yani ekstra bir ödül daha alabilmek için. Yani buranın hepsini aldıktan sonra 4000'i tamamladığınızda istediğiniz bir ödülü daha seçebiliyorsunuz. Gerçi burada yeşil taş 100 yeşil taş gayet güzel gibi gözüküyor. Size de tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben geri kalan 17 hesapla da savaşmaya devam edeceğim. Bu akşam bitirmem gerekiyor. Çünkü yarın iş var. Herkese selamlar, sevgiler. Özellikle bu Azerbaycan'daki kardeşlerime de selam göndermek istiyorum. Seviliyorsunuz. Can Azerbaycan'a buradan selam olsun. Çünkü sürekli bana yorumlarda selam atıyorlar. Bir de kanalımızın gelişmesi için eğer abone olmak isterseniz beni mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim.